From our friends in the north, from sort of
Erkek giyim deyince smokin akla gelmeden olmaz. Smokin deyince de James Bond akla gelmeden olmaz. En son olarak hem Oscar töreninden hem de Skyfall'dan sahneleri sizlerle buluşturduk. Smokin'i iyi taşıyan isimlerden biri Daniel Craig'i ekranlara getirdik ve şimdi erkek giyim sektörü diyeceğiz. Üç değerli konuğum var masada. Hemen kendilerine merhaba diyeceğim. Hoş geldiniz. Avva Yönetim Kurulu Başkanı Volkan Atik ve hemen ilerlediğimde Hilal Suerdem Kiğılı C E O'su. Siz de hoş geldiniz. Ve Osman Arar, Orka Grup Genel Koordinatörü. Osman Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, dediğimiz gibi Daniel Craig erkek giyim dediğimizde önemli temsilcilerden biri olabilir. Smokin'i en iyi taşıyanlardan. Ama sadece smokin olarak bakmamak lazım. Artık kalıplar kırılıyor gibi. Erkek tüketicinin tercihleri ve satın alma süreleri değişiyor gibi. Eskiden kadın tüketiciye oranla üçte bir oranında sadece ihtiyaçtan doğrudan hedefe kilitlenerek e, alışverişe çıkarken şimdi herhalde koleksiyonlarla birlikte de renklerin girmesiyle birlikte de biraz daha e, kendisini mutlu etmek için alışveriş yapıyor gibi de. Bunun üzerine bizim tespitlerimiz böyle. Doğrusunu sizler söyleyeceksiniz. Ne dersiniz? Erkek tüketici değişiyor mu?
<clears throat> Ben kesinlikle değiştiğini düşünüyorum artık. Özellikle e, bin dokuz yüz seksen ile e, bin dokuz yüz doksan beş yılı arasında bayan tüketicilere olan şey şu an erkek tüketicilere ciddi anlamda olmaya başladı. Nasıl dersek şu anlamda ifade edebilirim. E, daha önce sadece spor ve klasik giyim söz konusu iken şimdi ikisinin arasında olan şık spor giyim diye yeni bir segment e, ortaya çıkmaya başladı. Dolayısıyla bu da erkek e, tüketicileri ciddi anlamda değiştirdi. E, satın alma alışkanlıklarını değiştirdi. Onların tercih ettikleri ürün gruplarını değiştirdi. Bir bütün olarak ciddi anlamda bir evrim geçiriyoruz diyebilirim.
Hı hı. Çünkü sektöre baktığımızda aslında sektör diyebileceğimiz bir segmentin büyüdüğünü görüyoruz, değil mi? Erkek giyim eskiden böylesine değildi. Hep şöyle düşünürdük, babalar en son kendilerine sıra gelir ve öylesine dar bir pazarda rekabet döner şeklinde konuşurduk. Aslında ben çok geriye de gitmiyorum, on on beş yıl önce böyle konuştuğumuzu hatırlıyorum. Ne dersiniz? Ne kadar değişti?
E, tabii öncelikle e, bu akşamki maçımız için Türk milli takımına başarılar diliyoruz.
Kesinlikle.
Aynı zamanda diyoruz ki e, Türkiye futbol takımımız e, Brezilya'da olmalı. Başarılar diliyoruz. E, futbolcular da birer erkek ve takım elbise giyebiliyorlar.
Hepsinin gardırobunda birer takım elbise muhakkak vardır. E, bu olmazsa olmaz bir erkek için bir takım elbise. Fakat farklılıklar öyle bir noktaya getirdi ki bizleri. Bakıyoruz e, daha rahat giyim, casual giyim, e, takım elbiselerden ziyade e, tişörtlerin veya gömleklerin öne çıktığı, rahat pamuk pantolonun öne çıktığı bir döneme geldik. Bu bir dönem. Zaman zaman akımlar değişiyor. Bugünkü dönem bunu gösteriyor. E, erkeği sadece bu etkilemiyor. Erkeği kendi fiziksel yapısı, kendi fiziksel yapısı da çok etkiliyor. E, Türk halkının kilo durumu, fiziksel durumu da bizleri çok ilgilendiriyor. Biz bu işlerin ticaretini yaptığımız için kesinlikle bölgelere göre değişiyor.
Beden değişiyor mu?
Mesela Antep'teki vatandaşlarımız biraz kilolu, bana kızmasınlar.
Doğrudan <laughs> nokta atış bir ilimizi
Kesinlikle evet.
Güzel baklava olursa kilo da gelecektir <laughs> normal.
telaffuz ettim. Çok lezzetli mutfak değil mi?
Daha zayıf fit şehrimizde Samsun araştırmalarımıza göre. Eğer biz bu işin içindeysek ve bu halkla yaşıyorsak bunları dikkatli izlememiz gerekiyor. Zaten başarı lokasyondaki ihtiyaca göre pozisyon almanıza bağlı. Biz bunu değerlendiriyoruz. Ee, bu anlamda e, Türk halkının yavaş yavaş genişlediğini de görüyoruz açıkçası. Kilo aldığını da görüyoruz. Yeme alışkanlıklarımızı çok ciddi gözden geçirmemiz gerektiğini düşünüyoruz.
Kaç bedenden kaç bedene çıktı erkekler?
E, normal elli elli iki bedendir bir erkeğin bedeni Türkiye'de. Bu yavaş yavaş yukarı doğru çıkmaya başladı. Standartı daha çok bozmadı ama istatistikler bir puan, iki puan devamlı yukarı çıkıyor.
Ciddi bir uyarım. Sağlık Bakanlığı'nda obeziteyle savaş noktasında önemli kampanyaları ve farkındalık yaratan e, kamu spotları var.
Evet.
Bu dediğinizde son derece önemli.
Konu buradan çıkıyor zaten. E, erkeğe gelince erkek her zaman için e, krizlerde olsun veya günlük yaşamda olsun gıda, ailesi, işte eşi, çocuklardan sonra kendini en son plana atan durumdaydı. Geldiğimiz noktada eğer piyasalar ve ekonomi iyiyse ve alım güçleri doğru noktalardaysa kendisini güvende hissetmek, kendisine saygı göster göstermesini sağlamak ve mutlu olmak için giyimine artık çok dikkat ediyor. Çünkü giyiminin dışarıya bir mesaj da verdiğini düşünüyor.
Hı hı.
Biz aslında o noktada o insanlara yardım etmek istiyoruz.
Prestij.
Evet.
Özellikle iş yerinde çok önemli bir etken.
Evet, yani günlük yaşamında kendi stilini yaratması ve kendi karakterini yansıtması için biz yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Artık sadece takım elbise değil mevzu olan.
Evet, giyim tarzı çok önemli. Eğer siz müşterilerinizi, o lokasyondaki insanların medeni durumlarını doğru tahlil ederseniz, onlara cevap verirseniz sizin için başarı da geliyor. Onlar da mutlu oluyor. Siz de kazanç sağlamış oluyorsunuz.
Evet, peki Osman Bey, bu değişimi nasıl okursunuz? Erkek tüketici değişiyor mu dediğimizde pek çok aslında şu ana kadar e, başlıktan bahsettik. Kilo değişiminden bahsettik. Tercihlerden, koleksiyonların renginden, işte kendisini ifade etmesinden siz nasıl tespitler eklersiniz?
Şöyle bir baktığımız zaman ne değişmiyor ki?
Değil mi?
seksenlerden beri dünyada her şey son hızla, belki de dünya tarihinin yedi bin sekiz bin yıllık e, komün yaşamdan başlayan sürecin en hızlı değişim noktası belki de şu son otuz yıl.
Gerçekten her konuda her şey çok hızlı değişiyor. Yaşam alışkanlıkları değişiyor. İnsanların evi, arabası, tarzı değişiyor. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman yirmi sene önce erkekte yirmi yirmi beş sene önce moda diye bir şey yok. Erkek mağazalarında satılan siyah takım, lacivert ceket, gri pantolon, bilemediniz yanına üçüncü bir renk kahverengi ve bordo kazaklar.
Evet.
Bütün e, erkek koleksiyonu bundan ibaretken ciddi anlamda bir değişim başladı gerçekten. Önce farklı renkler girmeye başladı. Sonra renklerle kombinasyon yapmayı öğrenmeye başladık. Sonra bu renklerin içinden kendimize olanı, kendimize yakışanı seçmeye başladık. Bununla ilgili e, bilgiler elde etmeye başladık. Satış danışmanları oluştu. Mağazalarda daha önce tezgahtarlar varken artık bir satış danışmanları var. O satış danışmanların bizler tarafından verilen eğitimleri var. Bunlar hepsi ne için? Erkeğin kendini iyi hissetmesi için. E, hakikaten ben mesela kendimden çok örnek vermeyi seviyorum. Moda konusunda ne kadar çok bilgili ve bütün hayatımın neredeyse tamamını burada paylaşırken elektronik konusunda son derece e, bilgisiz diyebilirim. Ve dolayısıyla bir elektronik mağazasına gittiğim zaman hiçbir şey almayandan çıkabilirim, almadan da. Hı hı. Oradaki bir satış danışmanının beni çözüp iyi yönlendirmesiyle sonsuz şeyler alabilirim. Dolayısıyla burada erkeği çözebilmek çok önemli. Hilal'in de söylediği gibi artık erkek e, modanın kendi olgusuna geldi. Moda ne aslında? Çok basit bir terimle dünya profesyonellerince karşı cinse iyi görünmek. Kadın için de böyle, erkek için de böyle. Erkeğin karşı cinsi görünmesinin en temel durumu ve duruşu biraz fit görünmesi. Ve kalıplar burada gerçekten çok önemli bir hale geliyor. Fiti, fit göstermek zaten kolay ama şu anda bütün firmalarımız hafif yapılıyı, kiloluyu fit gösterebilirim. Nasıl fit gösterebilirim? Onun çalışmalarını yapıyor.
Evet, kalıplar büyüyor ama kesimler değişiyor.
Kesimler büyümüyor.
Böylesine bir değişim var.
Aslında büyük küçük de denmiyor. Dar bol demeyi de sevmiyorum ben bu konuda. Fit duruş, rahat duruş.
Peki alışverişte e, meblağlar nasıl değişiyor? Fiyatlar nasıl değişiyor? Buna da bakalım. Aslında biz perakende sektöründe iki bin on ikide en çok karlılığı konuştuk. Ee, daha doğrusu perakende cephesinden karsızlığa dair dem vurdular. Burada pek çok başlık çıktı karşımıza. Biraz önce Hilal Bey önemli bir şey söyledi. Aslında kriz yoksa satın alıyordu dedi.
Evet.
Bugün nedir durum? Hani bugüne bakalım, o satın alma e, yani işleriniz iyi mi değil mi ona bakalım. Erkek satın alıyorsa demek ki yarına dair bir güven duyuyordur. Özellikle takım elbise gibi e, daha diğerlerine göre meblası yüksek bir ürün satın alıyorsa. Ne dersiniz?
<clears throat> Şimdi erkeklerin satın alma alışkanlıkları ile ilgili şöyle bir genel göz atarsak, birinci sırada hala daha elektronikle ilgili olan harcamalar var.
Değil mi?
Sen onu ikinci sıraya almışsın.
Bu çok önemli bir gösterge. E, hala daha e, hazır giyimle ilgili e, harcamaları ikinci sırada. Ama dünya geneline baktığımız zaman e, aşağı yukarı dört yüz milyar e, doların üzerinde bir hacim var erkek giyimiyle ilgili. Toplam e, ayakkabı giyimi ve lüks segmenti haricinde bir milyar dolarlık, e, bir trilyon dolarlık e, bu hacmin yüzde kırk gibi bir civarı hala daha erkek tüketicilerin e, harcamaları içerisinde dahilinde oluyor. Bu bize şöyle bir göstergeyi de kendisiyle birlikte sunuyor. Son beş yıldır aşağı yukarı erkek tüketimi bu anlamda yüzde on dört civarında artmış bulunuyor. Şimdi hala daha yüzde kırklarda durur iken aslında yavaş yavaş bayan giyiminde önüne geçmeye başlıyor. Biraz önce karlılıkla ilgili konuştunuz. İşte bizim gibi firmaların da bu göstergeyi çok iyi görmesi lazım.
Evet, karlılık demişken başka bir sektörden de haber verebileceğiz diyor arkadaşlarım bana. Burcu Artık'ın